Dağıstan, yamaç kayaların, engin dağların arasında yükselen kadim Kafkas diyarı. Savaşların, acıların, siyasi çekişmelerin hiç bitmediği Kafkasya'nın incisi. Rusya'nın en güney noktalarından birinde konumlanan Dağıstan, Azerbaycan ve Gürcistan ile komşu federe bir ülkedir. elli bin üç yüz kilometrekare yüz ölçümüne ve Kuzey Kafkasya'nın en büyük halklarından olan Dağıstan, üç nokta bir milyonluk nüfusa sahip. Nüfusunun yüzde doksan beşi Müslüman, yüzde dördü Hristiyan, yüzde biri ise Musevi'dir. Türk halkları olan Kumuklar, Azeriler ve Nogaylar nüfusun yüzde yirmi birini oluşturur. Dağıstan İslam tarihi açısından da kendine has özellikleriyle ön plana çıkar. Ülke günümüzde de halen bu özelliklerini korumaya çalışan bir yapıdadır. bin yetmiş beş yılında Selçuklu Veziri Nizamülmülk tarafından Dağıstan'da yapılan Sahur Medresesi, Avrupa'daki ilk üniversite sayılan Bologna Üniversitesi'nden on üç yıl önce ilim dünyasına hizmet etmeye başlayan bir eğitim yuvasıdır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mahaçkale'deki Merkezi Cuma Camii veya diğer adıyla Yusuf Bey Camii, Sultanahmet Camisi örnek alınarak inşa edilir. İslamiyet'in Dağıstan'da tam olarak yayılması ise Osmanlı dönemine rastlar. bin beş yüz yetmiş sekiz yılında tüm Dağıstan'ı fetheden, kendisi de aslen Kafkas olan Özdemiroğlu Osman Paşa, dördüncü Osmanlı Beylerbeyliğini kurar. Dağıstan özellikle Rus işgalleri sonucu hem Türk tarihi hem de İslam tarihi açısından unutulmaya başlayan bir ülkedir. Bir gün tekrar hatırlanması ve görülmesi dileğiyle.